Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. El evvelu Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu. El ahiru Allah. El zahiru Allah. El batinu Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu. Kâle Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Allahu alem bi muradihi ve esrar-ı nazm kitabihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu daimen ebeda. Değerli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Memleketimizin üzerine olsun inşallah. Devletimizin üzerine olsun inşallah. Bütün Müslümanların üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, ne kadar Cenab-ı Hakk'a hamd etsek, şükretsek azdır kardeşler. Allah bizlere öyle imkanlar nasip eyledi ki, Allah bizlere öyle vakitler verdi ki, öyle zamanlar verdi ki, bizi kendine kul, Habibi Edibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Hazretlerine ümmet eyledi elhamdülillah. Ya çok büyük bir şeref kardeşlerim. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a ümmet olmak o kadar büyük ki, o kadar büyük ki, işte ona ümmet olduğumuzdan dolayı elhamdülillah bugün bu haldeyiz, buralardayız, burada toplandık, toplanacağız. Daha da daha da çoğalacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme hâlidîne fîhâ. Ülâike hum şerrul beriyye. Ne diyor Cenab-ı Hak? İnnellezîne keferû, muhakkak ki kafirler vel müşrikine fî nâri cehenneme, bunlar müşrikler, kafirler ne olacaklar? Cehennemde ebedi kalacaklar kardeşlerim. Ya şimdi bizim şu anda Türkiye'de böyle kafirler, müşrikler var mı? Var ya. Hem de çok ilerideler. Çok ilerideler. Çok ilerideler. Ya. Kafir ve müşrikler. Efendim o tabakaya dahil olanlar da aşağı yukarı onlara mensuplar yani. Bilmiyorum anlatabildim mi? İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme hâlidîne fîhâ. Ülâike hum şerrul beriyye. Bütün işleri şer. Karıştırmaya çalışıyorlar. Müslümanları efendime söyleyeyim arkaya atmaya çalışıyorlar. Çalışanları da efendime söyleyeyim dedikodu yapıyorlar. Memleketimizi dışarıya da satmaya çalışıyorlar. Düşünün bakın. Müşrik. Hem müşrik hem kafirler bunlar. Evet. Bir tane Müslüman yok işlerinde. O tabakaya mensup olanlar. Ya değerli kardeşlerim, müşrik ne demektir müşrik? Şirk koşanlar demektir. Ya Allah'ı tanımıyorlar, Allah'ı bilmiyorlar. Ancak kendi düşüncelerine göre, kendi hareketlerine göre efendime söyleyeyim ne yapıyorlar? Şirk koşuyorlar. Efendim memleketimiz hakkında da çok kötü hareketlerde bulunuyorlar. Her türlü musibetlere mazhar olmuşlar. Efendim çalmak var, hırsızlık var, dolandırmak var, her çeşit her şey var. Bunlar Türkiye'yi idare etmeye kalkıyorlar. Allah muhafaza etsin. Allah onların şerrinden muhafaza etsin devletimizi, milletimizi. Değerli kardeşlerim. Ya ondan sonra ne geliyor Allah ayeti kerime? Estaizu. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum hayrul beriyye. Müminler, Müslümanlar, bunlar da ebedi cenneti alâta, ahiret aleminde Allah'ın rızasını kazananlar, efendim bunlar da ebedi cenneti alada bulunacaklar kardeşler. Biz de onlardanız inşallah. Elhamdülillah değil mi? İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ülâikehum hayrul beriyye. Ya Salih amel, iman, mümin kardeşlerim. Bak biraz evvel ne dedi Hoca Efendi orada okudu. Kur'an-ı Azimüşşan bizim kitabımız. Kur'an-ı Azimüşşan'ı Türkiye'de yakmaya çalışıyorlar. Düşünün bakın bu tabaka, müşrik tabakası. Allah muhafaza yani ne bileyim ben neler daha. Hala daha tesettürlü kadınları efendime söyleyeyim şey etmeye çalışıyorlar. Korkutmaya çalışıyorlar. Efendim neymiş Müslümanlığı istemiyorlar kardeşler. Böyle bir çalışma var Türkiye'de. Elhamdülillah, Allah hamdolsun, idarecilerimiz, başımız, başta Reis-i Cumhurumuz olmak üzere elhamdülillah. Allah'a hamdolsun, devletimiz çok güzel bir yoldadır kardeşler. Evet. Onun için innellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâikehum hayrul beriyye. Bunlar için bir korku yoktur. Bunlar elhamdülillah inşallah cenneti alada buluşacağız kardeşlerim. Cezâhum inde rabbihim cennatun tecrî min tahtihel enhâru halidîne fîhâ ebedâ. Cenneti alada inşallah buluşacağız. Kimlerle buluşacağız? Hocalarımızla buluşacağız. Sevdiklerimizle buluşacağız. Efendime söyleyeyim, Allah'la buluşacağız, Peygamber Efendimizle buluşacağız. İnşallah Allah Celle Celaluhu cenneti alada cemalullah'ını gösterecek bize. Ya inşallah. Ne büyük bir servet değil mi kardeşlerim? Allah Celle Celaluhu cenneti alada bizlere Peygamber Efendimizle görüşeceğiz. Efendim hocalarımızla görüşeceğiz. Efendim hepsiyle buluşacağız inşallah orada. Cenneti alada. Ya evet. Radıyallahu anhum ve radu anh. Ya Allah onlardan razı. Onlar da Allah'tan razı. Efendim onlar için hiçbir şey yoktur. Evet. Değerli kardeşlerim, Allah'a hamdolsun. Bugün buradayız çok şükür. Allah bizi bu yola sevk etti. Buluştuk, görüştük maşallah. İşte ne bileyim ben, efendi baba dedim ki hocam dedim, benim dedim biraz efendim ilmim, irfanım yani şöyle dedim, yok dedim. Sen karışma dedi, onlar seni gelir bulur dedi kardeşlerim ya. Hocamın da elhamdülillah bugün efendime söyleyeyim, o zaman söylediği bugün kerameti meydana geldi, çıktı meydana, keramet göstermiş oldu yani. Ya büyükler öyledir kardeşler. Büyükler öyledir. Allah'a hamdolsun. Allah'a hamdü şükürler olsun ki Allah bizi bu yola sevk etti kardeşler. Ya sizler de, ben sizleri çok seviyorum. Canı gönülden seviyorum kardeşler.
Sizler de beni seviyorsunuz, görüyorum. Allah hepinizden razı olsun değerli kardeşlerim. Ya hadi Osman Hocam biraz da sen bahset, bir şeyler söyle. Günler gördük, ne güzel günler gördük. Ne hoca efendilerden dinledik, ne hoca efendilerden okuduk. Allah hepsine rahmet eylesin inşallah. Ya bu Abdurrahman Gürses Hoca'nın talebesi. Beyazıt Camii İmamı. Ya Hafız Hasan Akkuşlar'ı dinledik. Hafız Ali hocam benim hocam da Hafız Ali Efendi. Hacı Nur Efendi, Yeni Cami İmamı. Benim hocam da Allah gani gani olsun. Ne güzel, ne güzel şeylerdi onlar Allah'ım ya Rabbi. Ya Allah o günleri gösterdi, bu günleri de gösterdi. Çok şükür bu günlere de geldik hamdolsun. Evet. Nasihat. Nedir nasihat kardeşler? Nasihat işte Hoca Efendi'nin konuşması bir nasihat. Aynı zamanda da Kur'an-ı Azimüşşan'a dayanan, Peygamber Efendimiz'in hadis-i şeriflerine dayanan, evliyanın sözlerine dayanan efendim büyük bir konuşma oldu. Allah razı olsun. Ali Osman Hoca evet. Evet irşad etti yani. Allah ondan razı olsun kardeşlerim. Evet. Mürşid işte bu. Yani mürşidi kamil ne yapıyor? İrşad ediyor. İnsanları hak yola davet ediyor. Allah dostu bu demektir kardeşlerim. Allah dostuna dost olmak lazım. Değil mi? Başka bir şey yok. Dostunu bil. Allah'ın dostu senin dostundur kardeşlerim. Ne diyor bakın? Dünyada dost istersen Hazreti Allah yeter. Değil mi? Dünyada dost istersen Hazreti Allah yeter. Ne demektir bu? Hazreti Allah'a sarılacağız kardeşlerim. Allah'ın yolunda gideceğiz. Başka bir yol yok ki zaten. Değil mi ya? Kefa bil mevti vaizan. Başka bir şey yok. Nedir? Hiçbir şey yok. Her şey boş. Şu İstanbul'a ne insanlar geldi geçti değil mi kardeşler? Ya neler geldi geçti. Ne başkanlar geldi geçti. Ne kumandanlar geldi geçti. Ne ordu başkanları geldi geçti. Ne oldu? Efendim hepsi bırakıp gittiler. Demek ki dünyada dost istersen Hazreti Allah yeter. Hazreti Allah'ı kendine dost edebilirsen işte o zaman kazandın kardeşlerim. Niye? Çünkü cennette onun, cehennemde onun, mezarda onun, dünyada onun, ahirette onun, efendim her şey onun. Öyle değil mi? İçtiğimiz su onun, yediğimiz yemek onun, efendim sebzelerimiz onun, suyumuz onun, havamız onun, tuzumuz onun, şekerimiz onun, balımız onun, her şeyin onun.
He? Allah emrediyor Cenab-ı Hak arılara. Arılar ne yapıyorlar? İnsanlar için bal yapıyorlar. 20 kilometre uzaklara gidip oradan şey getiriyorlar. Efendim çiçek getiriyorlar, bala karıştırıyorlar, bal yapıyorlar kardeşlerim. Düşünün bakın. Hem de yiyoruz biz de, değil mi? Ne kadar tatlı. Ben de seviyorum bal, ben de yiyorum. Yani diyeceğim bu. Allah'tan başka efendim dünyada dost istersen Hazreti Allah yeter. Mürşidi kamil istersen Hazreti Kur'an yeter. Ya nedir bu? Mürşidi kamil istersen Hazreti Kur'an yeter. Allah'ın kelamı, Allah'ın kitabı. Şimdi Kur'an-ı Azimüşşan okuyan kişi ne yapıyor kardeşler? Bilmese bile, manasını bilse tabii çok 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 daha güzel bir şey. Ama bilmese bile ne yapıyor? Bizi yaratan Hazreti Allah'la konuşuyor kardeşler. Ya öyle değil mi? Kur'an okuyan ne yapıyor? Allah'la konuşuyor. Ya Allah Allah, la ilahe illallah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Allah kendisini orada bize takdim ediyor kardeşlerim. Ya. Ondan sonra delil istersen Hazreti Muhammed yeter. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Hazreti Kur'an'a geldi. Kur'an nereye geldi kardeşlerim? Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Hazreti. Allah hep kitap gönderdi. 28 peygamber bahsediyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da. 28 adet peygamber. Hep insanları hak yola davet etmek için. Hep insanları Allah-u Celle Celaluhu kendine çekmek için böyle onları cehennemden kurtarmak için, cenneti alaya sokmak için Cenab-ı Hak bir müddet böyle bir mücadele veriyor. Değerli kardeşlerim. Ama en büyük düşmanımız kim? Şeytan aleyhillâle. Evet. Şimdi de biraz evvel yani okudum ayeti kerimede. Şu anda kainat şeytanlarla dolu kardeşler. Ya televizyonlar şeytanlarla dolu. Efendim sokaklar şeytanlarla dolu. Ne bileyim ben, Allah irşad etsin diye. Dün bir şey oldum, bir habere baktım, bir şey gördüm. Adam hanımı var, çocuğu var. Öyle hızlı gidiyor ki arabayı öyle hızlı kullanıyor ki gitti efendime söyleyeyim büyük bir tırın arkasına çaktı kendisini. Ondan sonra da çocuklar da öldü, kendi de öldü, ailesi de öldü. Bu insan mı ya? Böyle şey olur mu ya? Nedir bu yani? Ne olacak böyle kardeşler? Ya Allah bunların şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Bu kötü insanların şerrinden, kitapsız, Allahsız insanların şerrinden bizleri muhafaza eylesin. İnşallah kardeşlerim. Evet. Meşgul olmak istersen ibadet yeter. Evet. İbret almak istersen ölüm yeter. Ya, değil mi? Ölüm şah damarımızdan daha yakın kardeşler. Kur'an-ı Azimüşşan'da kaç yerde ölümden bahsediyor Cenab-ı Hak. Kısa kısa ayetlerle. Ya, ölüm yeter diyor. İbret almak istersen ölüm yeter. Bunu nasihat olarak böyle yazmış da Allah razı olsun kimse. Elime geçti dedim, kardeşlerimi bir okuyayım dedim. Ya evet. İbret almak istersen ölüm yeter. Zengin olmak istersen kanaat yeter. Değil mi? Şimdi adam zengin olacağım diye neler yapıyor biliyor musunuz? Neler yapıyor biliyor musunuz? Zengin olacağım, zengin olmak için neler yapıyor? Ya uyuşturucu satıyor ve tonla uyuşturucular yakalıyorlar. Uyuşturucu ne demektir kardeşler? İnsanı mahveden bir şey demektir. Bir sefer uyuşturucu şeyden bir kişi, bakıyorum hep araba kullananların çoğu uyuşturucu kullanıyorlar. Ehliyetsiz kullanıyorlar. Olur mu? 15 yaşındaki çocuk uyuşturucu kullanıyor. Tabancayı alıyor, anasını babasını vuruyor ya. Allah Allah, aman ya Rabbi, ne günlere kaldık ya Rabbi. Bizleri koru ya Rabbi, muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri bu yoldan ayırma ya Rabbi. Hak yoldan ayırma ya Rabbi. Peygamberimizin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Allah Allah, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Evet, zengin olmak istersen kanaat yeter. Kaderde ne ise o olur. Etme merak, bak ne diyor. Kaderde ne ise o olur, etme merak, uyuma nefsine, hakkın emrine bak. Nefis diye bir şey var bizde. Nefis çok güzel yazmış, Allah razı olsun. Nefsimiz kardeşlerim bizimle mücadele ediyor. Nefis ya, vakit namaz vakti gelmiş. Yahu neyse sonra kılarım ben. He? Efendim nefis ne diyor? Acele etme ya. Senin nefes çünkü şeytanla beraber çalışıyor. Yani nefis öyle bir şey ki. Efendim hadi öğle namazına mescide gidelim diyoruz. Ya biraz hava değişik be. Evde kılarız be. Değil mi? Ya bu nefis bu işte. Efendim şu biraz tehlikeli şunu yememiz. Diyelim ki mesela herhangi bir şey. Bunun çünkü biraz can Yememiz ya neyse yiyelim bakalım be. Yani kardeşlerim, nefis çok tehlikeli bir şey. Şeytanla ortaklı çalışıyor nefis. Nefisle şeytan beraber çalışıyorlar. Allah nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza etsin inşallah. Evet, hakkın emine bırak. Altından ağacın olsa, zümrütten yaprak, akibet gözünü doyurur bir avuç toprak diyor. Ya ölüm. Ölüm çok mühim kardeşler. Toprağımız nerelerde bilmiyorum ki. Ama inşallah bir yerden bir yer aldık işte, bakalım inşallah oraya yatarız. Bilemiyorum. Ama kabir alemi öyle bir şey ki kardeşler. Biraz sonra kabre giriyorsun, toprak çok şey bir şey. Ama biraz sonra gelecek. Kim gelecek? Sual melekleri gelecek. Men rabbuke ve ma nebiyyüke ve ma kitabüke ve ma kıbletüke, böyle sualle soracaklar. Ne yapacağız? Ya eğer dilimiz dönüyorsa, hayatımızdayken Allah dedikse, hayatımızdayken efendime söyleyeyim, Peygamber Efendimiz şefaat etsin dedikse, efendim Kur'an okuduksa, bak elhamdülillah hatime başladık. Efendim Yasin falan geçtik, efendime söyleyeyim. Sureyi şeye geldik. İnna fetahna leke fethan mubina. Demek ki 10 günde, 15 günde, 20 günde bir hatim etmek lazım kardeşler. Ya Ramazan da geliyor, yaklaşıyor Ramazan. Günler güzel ama ömrümüz bitiyor. 89 yaşımıza bastık aşağı yukarı. Ya ne olacak? Bak ufak tefek şeylerimiz başladı. <laughs> Allah razı olsun, ayağımız oldu. Efendim başka türlü bir şeyler oldu. Gözüm şimdi biraz daha zayıfladı. Ama elhamdülillah böyle. Hacı anne 84 yaşında. Böyle böyle aramızda bayağı bir 5-6 yaş var. 4-5 yaş var. Çok şükür. Yani bu yaşa geldik elhamdülillah. Bu yaşa 80 yaşını geçenler için de bir müjde var gibi galiba, değil mi Ali Osman Hocam?
Evet efendim.
Var değil mi inşallah?
Evet elhamdülillah.
<laughs> İnşallah. İnşallah. Bu müjdeden nail oluruz inşallah.
Amin.
Evet. Öyle diyor bak. Altından ağacın olsa, zümrütten yaprak olsa, akibet gözünü doyurur bir avuç toprak. Evet. Bul erbabını, danış akıl, dinleme ferasetin. Evet. Zaman ahir zaman oldu. Zuhur eden alamettir. Alametler var ya. Ne güzel yazmış. Evet. Ahir zaman kardeşlerim. Evet. Bu zamanlarda ahir zaman. Nasıl, neden biliyoruz ahir zamanları? Biraz kıyamet alametleri göstermeye başladı. Ben öyle diyorum, bilmiyorum. İnşallah Böyle diyorum ben. Bana öyle bir geliyor, içimden geliyor yani. Efendim böyle bir mesela bir yağmur yağardı. Böyle müthiş yağmazdı. Şimdi öyle bir yağmur yağıyor ki, öyle bir yağmur yağıyor ki felakete götürüyor. Söküyor, her tarafı götürüyor. Ya evler uçuyor, arabaları götürüyor, efendim insanları götürüyor. 10 kişi ölü, 20 kişi ölü, 30 kişi ölü. Allah muhafaza etsin ya. Alametler bu. Alametler bu şeylerin de, bu müşriklerin, kafirlerin de çoğalması o da bir alamet. Alamet. İnşallah Allah bizleri efendim kıyametin alametlerinden muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, kıyamet çok zor bir şey. Allah yardımcımız olsun. İsrafil Aleyhisselam üfürecek, insanlar kaybolacaklar. Herkes olduğu yerde, duyduğu yerde düşecek kardeşlerim. Ondan sonra Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Thumma elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ey bizleri yoktan var eden yüce Allah'ımız. Ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi. Bugün burada topladın bizi ya Rabbi. Sen toplamasaydın biz toplanmazdık ya Rabbi. Sen bizi burada topladın ya Rabbi. Seni zikrettik ya Rabbi. Habibi Edibini zikrettik ya Rabbi. Kitabından okuduk ya Rabbi. Allah dedik ya Rabbi. Peygamberimize şefaat istiyoruz ya Rabbi. Salatü selamlar getirdik ya Rabbi. Hamdolsun, şükürler olsun ya Rabbi. Sana ne kadar hamd etsek azdır ya Rabbi. Niyetlerimizi kabul eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle. Allah'ım ya Rabbi, sen bize bu güzel yerleri verdin. Topladın. Bu kardeşlerimizin bütün niyetlerini kabul eyle. Ya Rabbi, ahiret aleminde inşallah Peygamber Efendimizin cemaati içinde bizleri onunla beraber haşreyle ya Rabbi. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle ya Rabbi.
Amin.
Devletimize, milletimize zeval verme ya Rabbi. Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Hazreti Kur'an'ı en güzel şekilde okuyanlardan eyle bizleri ya Rabbi. Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyle. Hazreti Kur'an'ın şefaatine nail eyle. Ya Rabbi, bizleri pirlerimize rahmet eyle.
Amin.
Allah'ım ya Rabbi, Nakşibend Soyuna, sopuna, bize kadar gelen bütün pirlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Onların da şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Biz de bu alemden göçtüğümüz zaman da bu cemaatimizin öbür aleme kadar böyle devam etmesini nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım her şeyin sahibi sensin ya Rabbi. Mal senin, mülk senin, her şey senin ya Rabbi. Evlat senin, aile senin. Fakat ya Rabbi ailelerimize, çocuklarımıza iman, Kur'an nasip eyle. Ya Rabbi şeytana uydurma, nefsimize uydurma. Her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, deprem felaketlerinden, sel felaketlerinden, yangın felaketlerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi.